Ben bu çocuk parkında oynamayı çok seviyorum. Bu üstünde sayı yazılı küpleri hatırlıyor musunuz? 1, 2, 3. Bu küpleri buraya damperli kamyonla getirmiştik. Bye bye. Wow. Tekerlekler, motor, mafsal, direksiyon. Şimdi sarı güzel koltuğu yerine takalım. Bunlar da çamurluklar. Tekerleklerin üzerine takılır. Bu operatör siperliği. Wow! İşte bu. Sanırım en önemli parça. Gri bir kepçe. Parçalardan bir greyder yaptık. Hem de kırmızı renkli bir greyder. Greyderimizle küplerin hepsini sürükleyelim. Kum içinde bir sarı küp var. Bu sayı kaç? 4. Hadi sayı sayalım. 1, 2, 3, 4. Hadi beraber sayalım. 1, 2, 3, 4. Artık 4'e kadar sayıyı sayıyoruz.